Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arıgiller ailesiyle muhteşem bir videoya yeniden hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Efe.
Bilmem mi?
Oo.
Ay, Şey.
Evet. Ne oldu?
<laughs>
Ney?
<chuckles> Şey ne?
<laughs> Arkadaşlar Efe ile Ece başlamışlar dansa.
<chuckles>
Bilge de arkamda sırtımda böyle komiklikler yapıyor. Hadi bakalım. Bugün sizlerle bu yeni gelen evdeki bütün sırları inceleyeceğiz. Hazır mısınız çocuklar?
Hazırız.
Hazırız.
Hadi o zaman hemen başlayalım. Ay, baksanıza envanterinizi, yatağınızı, fenerinizi, her şeyinizi aldınız değil mi? Bomba da alın.
Evet, aldık aldık. Hemen alıyoruz.
Kasanın yeri belli ama belki değişik şeyler, sırlar buluruz bu evde.
Aldık.
Bakalım bakalım bu evde ne gibi sırlar var. Öncelikle Efe gel bakalım, şurada şeyimiz var biliyorsun ki. Hop, garajımız var. Efe
Evet. Evet,
sığdır bakalım bu garaja hangi en büyük arabaları sığdırabiliyorsun? Ne kadar büyük bir garaj yapmışlar bakalım. Hop, çok büyük bir garaj değil ama yeni gelen çöp kamyonunu mesela deneyebilirsin ya da bir tır.
Bakalım. Şimdi
Aa, bu olur. Bence gelin. Bu olur.
bakın bunu
<laughs> Dur bakalım Efe.
yok yok.
Heh.
Bakın şimdi bu büyük olan araçlardan böyle uzun ve ama böyle geniş olan araçlardan şunu seçebiliriz. Nerede o?
Ah, o girmiyor Ece, gördün mü?
Heh, bu olabilir.
Allah.
Ondan sonra mesela bir de
Gir.
Aç bakalım.
Tesla'yı deneyelim. Bir de Tesla'yı deneyelim.
<laughs>
Ece, Ece çekil bakalım.
Ece seninkini kaldır kızım. Ece seninkini kaldır. Hop.
Yes.
Heh.
<laughs>
<laughs> Abin çöp yeni gelen bu temizleme aracını koysun bakayım.
Şimdi.
Bak temizleme aracı sığacak gibi ha içine Efe.
Oy. Evet, bu sığdı.
Evet bu bayağı sığdı. Tamam onu yanaştır.
Bir dakika şunu şöyle.
Heh, yanaştır.
Allah yanlışlıkla.
Aynen. <laughs>
<laughs>
Ne oldu? Yanlışlıkla nereye gittiniz? Abo.
Ya Tesla mı düşürdün ya?
<laughs> Şeyle Ece ile Bilge'ye bakın arkadaşlar. Şuna bakın abi. Kız Bilge nereye gittin? Gel bakayım buraya. Kaçma. Bisikletini almış kaçıyor. Gel buraya gel. Efe. Yanına ne sığdıracağız?
Ya bu
Bir tanesinin
Aa, bunu
sığmadı ya.
arabası aşağı düşmüş ha.
sokalım.
Hop.
Ya benim o ya. Benim o ya. Ece düşürmüş ya.
Hangisini sokuyorsun? Allah'ım ya Rabbim ya. Şuna bakar mısınız?
<laughs>
Ya Ece!
<laughs>
Ece ittirme! Ece ittirme!
Ay. <laughs> Efe çok komikti ama ya. <laughs> Dur ben de şuraya bineyim.
Tamam. Şimdi sığar. Şimdi sığar.
Bilge sen de bin. Bilge sen de bin aşkım buraya. Dur.
Hoppa sığdı.
Ece dur bakalım.
Bakın.
Ece geride dur. Dur bakayım ben şuradan bir gideyim bakayım nasıl sığdırmış Efe. Bakın arkadaşlar Efe iki tane koca koca arabayı buraya sığdırmış görüyorsunuz ki. Ana arada kaldım, çekilin.
Ama çıkmaz.
Ezmeyin beni.
Bunlar çıkmaz. Bunlar çıkmaz onu söyleyeyim.
Evet, ama buradan içeri geçebiliyor musun?
<chuckles>
Hah, gizli gizli içeri geçebildim. Var ya.
Ama buggy sığar mı buggy? Buggy bence sığar.
Ama geri çıkılmıyor. Aa
Çıktık ya.
Abi gelsene bak bu buggy sığar bence.
Çıktık çıktık. Heh, şu buggy'yi de koy bakalım. Bir de motor falan. Bayağı ha. Yanlamasına koy Ece onu. Evet evet. Sığdı. Efe bir tane de motor getir.
Oo!
<laughs> Yemin ederim garajın içini doldurduk ha.
Bir tane mesela şu. Heh.
Heh, tamam.
Abi sen onu çıkarttın senin şey gitti araba gitti.
Sana da çok yakıştı bu. Ama tüh.
O Tesla kimin o zaman?
Bu Tesla kimin Tesla'sı?
Senin
Senin
Bu benim
Efe'nin Tesla'sı mı
mi?
Tesla'm.
aşağıya düşmüş? Bakayım. Efe seninmiş o.
Evet. Ben ittirdim onu.
Tamam. Neyse hadi çocuklar.
Ya.
Demek ki buraya bayağı bir şeyler sığabiliyormuş. Hadi gelin içeri bakalım. Arkadaşlar biliyorsunuz Efe bu evi hiç sevmedi. Kız evi gibi bu ne ya dedi. Efe senin görevin bu evi biraz erkek evine çevirmek.
<chuckles> Evet.
Hatta gel şu odaya. Şu oda senin olsun. Bakayım bu oda mı? Tamam, bu oda makyaj odası değil.
Yani ben
Gel bakalım. Sen bu odayı erkek odasına çevireceksin, tamam mı?
hangi oda? Hangi oda?
Bunu.
Bu oda mı?
Evet, bu odayı erkek odasına çevireceksin.
Tamam, tamam.
Bakalım neler yapacaksın. Çok merak ediyorum.
Ben de bu odayı yapabildiğim kadar daha fazla süsleyeceğim.
Evet, Ece de tam tersi arkadaşlar. Bu eve bayıldı. Allah'ım gelip şurada makyaj yapıyor. Bakın ne güzel makyaj yapıyorum değil mi?
Anne bana izin verir misin?
Hemen vereyim. Bir saniye şuradan yaratıcı kameramı açayım. Hop gel Ece dur. O da arkadaşı. Verdim Ececiğim. Artık iznin var.
He, artık kapıyı açalım.
Bilgoş arkadaşlar bakın Bilgoş da makyaj yapıyor. Bilgoş sen makyaj yaptın mı? Yap bakayım kızım. Otur şuraya. Benim makyaj malzemelerimi karıştırmayı o kadar çok seviyorlar ki Ece ile Bilge. Oo bak ruj var. Neler var güzel güzel bir sürü. Hepsinden sür bakalım. Ece. Aha şöminesi buradaymış.
Efendim?
Bu evin şöminesini ben görmemiştim. Evet. Baksana yatak odasının ortasına şömine koymuşlar. Buradan mı açılıyor şömine? Şu mu?
Evet.
Allah'ım yarabbim. İnsan düğmeyi şuraya koyar. 1 kilometre uzağa koymuşlar. Hop güzel. En iyisi ben kapatayım da evimiz yanmasın değil mi?
Ben şunu değiştireyim.
Ne yapacaksın kızım?
Evet, aynen, aynen, aynen.
Şimdi gidip Efe'yi kontrol edeceğim. Bakalım odasında neler yapıyor. Ay, <laughs> Efe. <laughs> Giremezsiniz. Tehlikeli. Kapıyı çalayım mı?
<chuckles>
Tık tık. Efe girebilir miyim? Tık tık.
Tamam, girebilirsin.
Hı, geldim tamam. Aa, bak bak arkadaşlar görüyor musunuz? Biraz erkek odasına benzemeye başlamış. Keşke şunlar kaldırılabilir olsaydı değil mi Efe?
Ne?
Şu ışıklar.
Evet ya, onlar kaldırabilir olsaydı. <laughs>
<laughs> Şey de neydi bunun adı ya? Cevahir miydi? Atının adı. Onu da buraya getirmişsin.
Cebrail.
Heh Cebrail.
Cebrail.
Cebrail. Bilge gel kızım senin yatağın burası.
Heh, tamam.
Burada uyu gel. Şuraya yat.
Camları da kapattım. Camları da kapattım ve buraya aha! Aha bir şey buldum.
Heh.
Aha! Bakın ne buldum biliyor musunuz?
Koy bakalım.
Hemen koyayım. Ha!
<laughs> Heh, yeni, arkadaşlar biliyorsunuz yeni şeyde Bilge çok fazla at koyma.
<chuckles>
Bu yeni güncellemede props olarak bu geldi. Yani Atari salonundaki bu şeyleri istediğiniz yere koyabiliyorsunuz oyunları. Tetris oyununu koymuş Efe. Oh odasında Tetris de var. Süper ya. Bu evin kasası neredeydi ya? Çok kolay bir yerdeydi. Sanki buradaydı değil mi?
Benim odamda. Evet ama sakladım fazla insan görmesin diye.
Burada mı? Vay. Baksanıza Ece hem saklamış hem de her yeri kıyafet yapmış. Arkadaşlar bakın kasa burada. Hop şöyle geçelim. Kasamız çok kolay. Efe Ece.
Evet.
<laughs> Aşağıya inelim.
Evet.
Tamam mı? Ne yapalım biliyor musunuz?
Evet.
Şu şey var ya hani yastık yorgan koyuyoruz. Yastık yorgan. Heh, şu arkadaşlar yastık yorgan dediğim bu. Yastık yorgan koyuyoruz.
A! Kasa kasa burada.
Ya. <laughs> Bu kasalar
Yok ya,
<chuckles>
patlıyor muydu?
sahte kasa.
Sahte kasalar patlat bakayım Ece. Sahte kasa patlıyor mu? Arkadaşlar gördüğünüz gibi sahte kasalar patlamıyor. Ama patladı be. Bak bak.
Hayır hayır, abim açtı.
Heh. Peki biz açamıyor muyuz Efe'nin kasasını?
<chuckles> Deneyin bakalım bir.
Bu şeydeki ışıklar bizim koyduğumuz kendi şu ışıklar. Aa, değişebiliyor şeyleri. Tamam, güzel.
Patlıyormuş.
Patlıyor muymuş?
Evet bak patlattım.
Vay be, güzel. Ece gel bakalım şurada.
Efendim.
Şuralara yatak koyalım. Efe bak şuralar çok önemli yerler. Bir şeyin olduğu yerler, şöminenin olduğu yerler, bir de kasanın olduğu yerlerde her zaman gizli bir şeyler oluyor. Şuralara koyalım. Ah ters oldu. Ah Ece güzel koydu.
Diyeceğim, Bilge benim props olarak koyduğum kasayı patlatıp paraları çaldı.
Heh. Aynen öyle ya. Props kasa patlıyormuş.
Anne hiçbir yere gelme, hiçbir şey yok. Öbür odaya çıkıyorsun.
Aha. He, burası da benim odam arkadaşlar. Bakın yatak odası burası. 2 kişilik hop. Burası da benim odam olsun. Yukarıdakini kaptılar. Aa dışarıda çok güzel bir şey var. Gelin. Ah şunu kapatayım hemen. Dışarı çıkalım.
Bak şunu fark ettim.
Heh.
Burada azıcık bir boşluk var.
Evet. Nerede?
Burada.
He.
Merdivenim burada.
Aa evet. Birazcık bir boşluk yapmışlar. Tamam, biz bütün boşlukları gizlenecek, saklanacak yerleri buluruz zaten. Bakalım.
Evet, aynen öyle.
Acaba burada gizli bir şey var mı ya? Şunun altına falan bakalım Efe. Hemen böyle şeylerin altında bir şeyler oluyor ya. Tamam. Bunun altında hiçbir şey yok. Bahçede gizli... Bütün şeylere verdim. Neydi bu sandalyelere oturalım. Hop. Gelin bakalım. Efe Ece.
Hop. Evet.
Efendim.
Kasanın üstüne bak. Anne, Efe nereye girdin sen?
A! A! Burası neresi?
Arkadaşlar bakın.
Ben bir duvara gidiyordum.
Gördünüz mü?
Ben bir duvara gitmiştim. Ne oldu?
Çiftlik evinin üstü gibi. Çiftlik evinin üstü de böyleydi ya. Hani boşluk vardı. Onun üstü gibi olmuş değil mi?
A! Ben bir an duvarlara bakıyordum, böyle bir yere geldim.
Evet.
Arkadaşlar bakın. Evet şimdi gösteriyorum tekrar. Merdivenden çıkıyorsunuz. Hemen şu ışık söndürme prizin yanındaki hop şuraya geliyorsunuz. Gördünüz mü? Burada bir boşluk var. Şuraya da gidebilirsiniz. Burada çok güzel saklambaç oynanır Efe, değil mi?
Aynen öyle.
Nereden? Şuradan çıkıyoruz arkadaşlar. Hop çıktık. Efe'nin odasına bir daha bir bakalım. Allah'ım yarabbim. Bir de bu evde fark ettiniz mi Efe ile Ece?
<chuckles>
Bir sürü güzel güzel değişik tablolar koymuşlar. Baksana şunu. Acaba ne anlatmaya çalışıyor?
Evet. Bir sürü tablo var.
Burada bir tane tablo var.
Bence normal bir evin tablosu.
Heh.
Hiç değişik bir şey değil.
Sonra şurada Ece'nin odasında da şöyle morlu siyahlı bir tablo var. Ay Allah'ım yarabbim, çılgın Ece her yeri süslemiş. <laughs> Şuna bakın. Heh, şöminenin üstü. Efe gel bakalım şu şöminenin üstüne şey koy bakayım oğlum. Nedir onun adı?
Çöp.
Yatak yatak. <laughs> Çöpü ne yapacağız?
<laughs> Evet, koydum.
Koydum.
Evin çatısına çıkmamız lazım ya. Bir şekilde çatıya ulaşmamız lazım. Çatıda boşluklar var mı?
A!
Efe bir şey var mı orada? Ana Efe buraya sıkıştı.
Aa beni sıkıştı.
<laughs> Arkadaşlar Efe'ye bakın.
Dur kucağıma aldım. Kabul et.
<laughs> Tamam düzeldi bence. Bakayım.
Heh.
Kurtuldun mu Efe?
Evet, kurtuldum, kurtuldum.
Efe gel.
<chuckles>
Ece şu şeyleri kaldırsana. Kıyafetleri kaldırsana kızım. Kasanın üstündeki boşluğa bakalım.
Ya.
Kasanın üstünde bir şey var mı? Heh. Ana gerçekten var. Vallahi bak hiçbir şey. Bak koymamıza gerek kalmadan girdim. Her zaman kasanın üstü boşluk oluyor zaten.
Ay.
Evet.
Güzel. Yan durursam görünmeyeceğim.
Çünkü neden? Çünkü bence buradaki kasayı böyle yapmışlar ya duvara, o yüzden öyle olmuş herhâlde.
Heh. Evet.
Bilmiyorum.
Gömdükleri için bu duvarın içine gömme duvarı olmuş. O yüzden de boşluk var. Güzel. Tamam.
Oh Macarena.
Ya ben bu evin çatısını merak ediyorum.
Dındırı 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 dındırı.
Ece.
Efendim.
Şeyle baksana. Bak bakayım evin çatısında bir şey var mı? Şöyle bir bak bakalım.
Bakayım.
Buradaki ışık da çok güzelmiş Efe. Diğer ışıklardan farklı şu ışığa baksana.
Evin çatısını böyle bizim az önce girdiğimiz yer bakayım.
Arkadaşlar bu nasıl bir aydınlatma? Heh. Oo, arkadaşlar şöyle bakın.
Yok hayır.
Heh.
Evin kendi çatısı da boşluk.
Biz o boşluğa çıkarız. Bakın şurası Efe'nin odası. Az önce gitmiştik. Başka şey var mı? Buradan Efe ne yapalım biliyor musun? Nereden çıkalım? Nereden çıkalım?
Hani aşağı inince direkt burayı gösteriyor.
Heh.
Demek ki buradan bir yerden çıkılıyor.
Bu evin tepesine çıkmamız lazım. Efe gel bakalım. Buraya bir tane şey koyun. Merdiven koyun şuraya hemen.
Merdiven.
Bakalım çıkabilecek miyiz?
Verdiler.
Şimdi ben de bir merdiven koyayım.
Şimdi Ece de bir merdiven koysun.
Şöyle.
Aha oraya bir tane yatak koydunuz. Allah! Durun yavaş.
A!
Ay dikkat.
Koyamıyorum.
Tamam biz dikkatlice duralım. Hop hop.
Hadi.
Ay! <laughs>
<laughs> Düşüyordunuz.
Az daha düşüyorduk.
Aa,
Aha Ece düştü. Gelin bakalım siz yukarı.
Bakın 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 şöyle olacak ya.
Heh.
Şuraya yatağı koyacağız. Şurası. Dur şuraya koyacağız.
Koy bakalım. Heh. Hadi bakalım. Aha Efe zıpladı. Vallahi yaptı. Hadi Ece sıra sende.
<laughs>
Abin Allah. <laughs> Efe buradan mı zıplayacak? Aa, ben zıplayabilecek miyim ya?
ya bir de
Çok heyecanlandım.
Yatağın üzerine. A,
Dur.
Ay, üste zıplayın.
Aa yaptım. Vallahi yaptım.
<chuckles> Yap.
<laughs> Ha, Ece öyle bir kere zıpla.
<laughs>
Bir daha zıpla. Ha çıktı. Vallahi çıktı.
<chuckles>
Arkadaşlar evin çatısına çıktık be.
yani buranın altı var.
<laughs>
Dur dur. Bilge'yi kucağa alın biriniz. Aha.
Ya, alabiliyor muyuz oradan?
Tamam.
Dur.
Aldık aldık.
Tamam.
A, Bilge niye kabul etmedi?
Bilge kabul et. Heh, tamam.
He, buradan bir
Kabul etti.
<chuckles>
yerden aşağı girilmesi lazım. Çünkü buranın altı boş.
Yemin ederim şeyin tepesine çıktık ya.
Hımm.
Vallahi çıktık.
Hı.
Bakayım. Burası Ece'nin odasının üstü.
Bakın bakın tam burası, tam şu orta gibi bir yer.
Tamam. Buraya bir tane Efe yatak koymaya çalışalım. Bir saniye.
Şu şekilde tam çıkıntı olan yerlere koymamız lazım. Şöyle.
Evet bakayım.
Mesela burası.
Veya
Evet abim koydu. Bakayım.
olmadı. Şuraya koyalım mesela.
Aa, düştüm.
Nereye düştün Ece? <laughs>
Yuvarlandım.
Aha şu oldu gibi Efe. Ha?
Bakalım.
Olmamış.
Bakın. Ana.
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 Dur şunu kapatayım. Heh. Dur bir dakika şuradan gel gel Efe Efe şuradan Efe.
Orada bir boşluk var ama o boşluğu kapatmışlar galiba girilmesine.
Efe buraya gel. Efe buraya gel. Efe buraya gel.
Neresi? Neresi? Neresi?
Bak buraya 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 buraya.
Neresi? A, evet evet.
Bak buradan buradan bir şeyler yapabiliriz.
Geldim geldim. Gel.
Ben bir tane koydum ama.
Hı hı. Şöyle bakayım.
Allah.
Hoppa. A!
Oluyor mu?
Aha.
Girdin mi?
Aha. Yok. Hayır ya. Evin içi burası.
He, çatıya giremedik mi?
Aleyna, bana bak.
Efendim Ece.
Bana bak.
Aha! Arkadaşlar bir dakika bir yere girin. Bir dakika Ece. Ana evin içine mi girmişim? Çatıya giremedim mi arkadaşlar? Tüh. Burası çatıya denk gelmiyor. Neredesin Ece?
Ana.
Ben benim evin balkonundayım.
Tamam o tarafa doğru geleyim. Hop bir saniye. Hop hop hop. Ece'nin evi şurada. Arkadaşlar Ece de evini pembeye boyadı. Sizler de isterseniz böyle rengarenk boyayabilirsiniz. Bakayım.
Gel gel senin evinin balkonundayım.
Hey tamam benim evimde misin?
Az önce beni bir az önce
Ha dur dur yanıma gelme. Oradan çek beni.
Tamam çekiyorum.
<laughs>
Ne oldu ya? A!
Aha.
Gizli bir yere gittim.
Aa, vallahi Efe yaptı arkadaşlar. Ben de gidebilecek miyim çok merak ediyorum. Efe dur dur dur, sakın onu silme. Ben de yapmak istiyorum. Durun.
Gelin gelin gelin. Bakın anne çok kolaymış ya. Bak buradan geliyorsun. Şurada üstünde boşluk var bak. Tam üstündeki duvarda bak şurada.
He, kendiliğinden mi çıkabiliyorsun?
Gördün mü? Evet.
Allah, ben niye çıkamıyorum ya?
Evet.
Bir dakika. Şurada mı? Şu mu? Şu boşluk mu?
Yok yok.
Hayır bak anne.
He, tamam çıktım.
Eve gidiyorsun. Hayır bak.
Vallahi çıktım. Dur dur Ece, girdim.
Şöyle.
Ana! Ben düştüm.
Şu ne?
<chuckles>
Şu ne? Ha, bir dakika şunu bir kapatayım arkadaşlar. Şunu silmem lazım. Bir saniye. Şu arkadaşlar burada siyah bir şey var. Bu ne? Bakayım.
Bakayım bakayım bak.
He, oraya bir props koymuşsunuz ya, o props'un şeyi ucu geliyor.
Evet.
Şu an ben içerideyim ama Ece sen de içeridesin görüyorum.
Evet ben atladım.
Ana!
<laughs> Çünkü orada hiçbir şey yok.
Ama güzel bir yer ya. Çatıya girdik arkadaşlar. Bakın bence girebildik yani. Başardık sonuçta. Görüyor musunuz?
Hurt yapayım bakayım bir. Dur. Nerede o acı? Acı yok ya.
Bakayım içeri gireyim.
Allah Allah.
Hop güzel. Bence çok güzel yerlerini keşfettik değil mi?
Aynen.
Evin en gizli yerlerini bulduk.
Evet yani kötü değil.
En gizli yerlerini bulduk. Allah Ece <laughs> nereye zıplıyorsun? Efe Ece evin içine tekrar gelin bakayım. Bakayım bilmediğimiz bir yer kaldı ama her yerine baktık mı arkadaşlar?
Geldik.
Bak şurada bir boşluk var Efe. Genellikle böyle televizyonun arkasından. Şuraya da bir bakalım. Bir şeyler, boşluklar var mı?
Var ama yani televizyon arkasındaki boşluk yani.
Tamam yani böyle saklanabileceğimiz bir boşluk mu?
Duvar
Gizlenebilir miyiz?
Hayır.
Yani küçülürsen belki.
Hop. Tamam. Şimdi şuradaki boşluğa baktık. Bunun arkasında bir şey yoktu. Hani geçen YouTube evinde buradan böyle gidiyorduk. Böyle böyle gidiyorduk arkadaşlar. Hatırlıyor musunuz? Kasaya öyle ulaşıyorduk. Hop tamam. Bahçeye de baktık.
Hayır bence buranın kasasını oraya koymamışlardır.
Tamam. Buranın kasası yukarıda zaten.
Çünkü yani kasayı bulduk.
Kasa yukarıda zaten. Şurada bir boşluk var. Buranın arkası ne? Bir dakika. Şurası ne? Tuvalete mi çıkıyorum? Yani oraya yatak koysam buradaki tuvalete çıkacağım. Ece, Efe buradaki bir tuvalete gelsenize. Buradaki tuvalete hiç
Tamam gelelim.
Hangi yukarıdaki tuvalet mi?
bakmadık. Aşağıdaki birinci kattaki. Ana tuvalete gelin. Ana tuvalete bile resim koymuşlar ya.
Oy bir dakika bir saniye.
Tıklanacak bir yer var mı arkadaşlar? Kamera ya, tuvalete yaparken kamerayla mı görecekler bizi? Bu ne? Kameranın ne işi var burada?
<chuckles>
Hemen
Tuvaletimizi yaparken bizi kameraya mı çekiyorsunuz?
Allah!
Aa.
gizli bir yer var mı diye hemen bakıyorum. Böyle gizli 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 bir yerlere bakarım.
Bakayım ben de bakıyorum.
Galiba gizli bir şey yok.
Şöyle hemen bakalım. Üstüne bakalım bu arada buranın.
Hayır gizli yer yok.
Şunu şunun altına.
Ama şöyle acı diye buraya saklanabilirsin.
Buranın üstüne gelmeyin.
Evet aynen ben de öyle yapıyorum.
Üstünde diğer banyo var. Diğer tuvalet.
He, diğer banyoya mı çıktık?
Evet.
Evet tamam buradan çıkalım.
Evet.
Hop gelin bakalım.
Diğer tuvalete ben baktım hiçbir şey yok.
Zaten evin bütün gizli yerlerini bulduk. En önemli gizli yeri de şurasıydı bence. Saklambaç için Efe'nin bulduğu yer şurası çok iyiydi bence, değil mi Efe?
Aynen öyle.
Bence çok iyiydi.
Woohoo!
Gelin. Hop şuradan geri çıkalım evin içine. Şuradaki boşluktan arkadaşlar. Heh. Şimdi burası neydi? Üst katın tuvaleti. Bak burada da şey var. Allah'ım yarabbim her yere her yere resimler asmışlar. Efe senin polis şeyleri buraya kadar gelmiş ha.
Evet.
Allah'ım koymuşsun ya.
Oo!
Burası da Efe'nin odasıydı. Bunu da vallahi her yeri inceledik arkadaşlar. Hadi gelin bakalım.
Şöyle başa doğru. Ama kapıdan değil de şeyden çıkmaya çalışıyorum.
Aleyna bebeğimi getirdim.
Bakayım bebeğine. Allah'ım Allah'ım. Arkadaşlar bir sonraki bölümde yeni gelen bu animasyonlarla yeni gelen bu şeyleri, hani bebeğimizi buraya koyabiliyoruz ya, onu inceleyeceğiz. Sakın diğer bölümü kaçırmayın. Haydi gelin yanıma Efe ile Ece. Hop videomuzu bitirelim.
Aleyna beni çok dikkatli izle.
İzliyorum Ece.
Arabamda aa!
<laughs> Ece koş. Bilge sen neredesin Bilge? Çıktın mı? Koş koş kızım koş. Efe şu arabandan görünemiyorum ya. Şöyle geçeyim hemen yanıma gelin. Hop. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümden bu kadar olsun. Efe, Ece ve Bilge ile beraber bugün yeni gelen evi inceledik. Bütün sırlarının her şeyini öğrendik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimler açmayı sakın unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Diğer bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Abone olun.
Bye.